<laughs> Yani hayvan hakları için savaşıyoruz. Yani meclise gitmediğim, e, bakan eşiği tanımadığım kalmadı. Bunları hep arka planda yaptım. Beni herkes Yıldız olarak tanıyor. Yasak Elma Yıldız ve karakterim bir o kadar neşeli. Ama aslında içim kan ağlıyor. <laughs> Yani ikizler burcuyum ama yükselenim yengeç işte, orada bir sıkıntı var. <laughs> Neyse yani öyle durumlarda kaldım ki bu sene çok değişik bir seneydi. Haftaya da düğünüm var <laughs> diyorum. Şizofreni. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Ee, bu, ama şunu söyleyeceğim. Ee, yani deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık. <laughs> Neyse. <laughs> Yani nasıl diyeyim? Çok travmatik bir seneydi ya. Yani zaten pandemi atlatmışsın. Dizin altı sezonda bitmemiş. Senede on ay kayıttasın. Kamera burnunda, üstüne bir de pandeminin üstüne deprem gelmiş, seçim falan. Yani stresten kamburum ben artık. Yani beni böyle kabul edin. Neyse çok uzatmayacağım. Ne diyecektim?
Yok be. <laughs>
İbrahim de benim partnerim bu arada. Beraber bir komedi dizisi yapacağız inşallah. <laughs> Neyse. Ee, ne diyordum ya? Ay çok dağıldım. Neyse güzel olmuş muyum? <laughs>